Vuramam.
Okey.
Aa, helikopter. Bir dakika.
Helikopter. Çok güzel. Çok iyi abi.
Düştü. Patladı.
Düşman resim
Şey var sıfır otuz iki.
Yok,
üç karşı hazırlı çıkacakmış.
Dursana.
Duman atıyormuş giderken önüne çıkma ihtimali var Mango üç.
Oh, A C V.
Motora atıyor, motora atıyor. Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Haberiniz olsun. Beklemek
Patlatacak. Oh.
İyi, ben giderim oraya.
Patladı.
Motor yok.
Ee, şu yeni attığımız
O neydi? O Pars.
Aynen şu senin attığın.
Hocam bekliyorum seni bu arada, haberin olsun.
Bir dakika.
Taşıyabilirsin.
Tamam,
Sen sizden devam et.
Valla şu an hazırda bir taşıyacak adamımız varsa Öyle yapalım çünkü çok uğraşamayacak galiba kimse.
Sabotu boşa arayamayacağım ya. Sola mı kaçtı, sağa mı kaçtı? O net döndü de.
Buradaki şeyi?
Hayır.
Aa, elli kalibre ateş ediyor. İnemiyorum ben buraya.
Yanıyor, bıraktım.
elli kalibre ateş ediyor bana.
Can you hear me?
Devam.
Kanka sen niye geldin de gittin ben anlamadım.
Kanka elli kalibre var Kobra.
Okay.
İniş yapamam.
Sana doğru geliyor.
Ana yoldan üç Pars geliyorlarmış lan. Birini patlattık olmaz. Aa, aha önümüz.
Beyler şu on yıldızların Ciddi kalabalık.
karşıda bir tane zırh var sadece.
Arkaladık arkaladık, iki kişi girdik.
Ee, helikopter işaretine
tekerleği aldı. Yüzde yüz can.
Tank tam markım, düşman tankı tam markım.
Sabot atıyorum şeye ya.
Bir yere durup tamir edeceğim tekerleği. Yüzde yüz canımız var.
Oo, bizimkine hat attılar.
Piyade var.
Ben gidiyorum buradan.
Bizimkine destek atışı atıyorum.
Tam markım.
Şurada bir yere duracağım. M'ye göre
Piyadelerimize söyleyin abi. Piyadeler geride çatışmaya kalmasınlar.
Söylüyorum, söylüyorum.
Sis atıp ileriye doğru koşsunlar herkes.
Ben burada duruyorum.
Koşmayan görürsen direkt mangadan çıkart, diğerleri koşmaya başlıyor o zaman. Hiç merak etme.
Ana yola bakıyoruz.
Montun parlaklığı çok açık ya şu kısmında.
Tank tareti yok bir taneydi.
Bir Pars çıktı, bir A C V çıktı. Tamam daha. Aha önümüzden bir şey geliyor.
Tamirdeyiz şu an.
Ya smoke attı, kaçmaya çalışıyor.
Transport. Kay vuramadım, kaçtım. Yani vurdum da patlatamadım. Beni gördü, daha gelmez o. Şuraya kaçtı.
Ne kadar loji şurada. Belki bir şey atmış olabilir.
Tam markım sabit duruyor.
Yıldızlarıma loji kaçtı beyler. Squad on bir önde çıkabilir. Loji. Ha.
İstiyorsan F üç geçip etrafa bakabilirsin.
Tamam.
Hocam radyoyu kaldıracağım sonra altı yıl...
Öldü.
Şurayı vursana. Bunun camına bak, şuranın camına.
Nerenin camı?
Bravo hocam. Bizim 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 dur dur. Bizim bir şey. Araç. Piyade var, dikkat et kombat.
İçeride fena da iş var. Önümüzdeki düşman mıydı lan?
Hocam arkadaşlarınıza söyleyin T K atsınlar artık.
Önümüzde ne varsa düşman şu an.
Düşman düşman da mermi çok sekerek gidiyor çözemedim.
Yok, düşman. Smoke bırakayım buraya.
Tamam.
Ben gidiyorum buradan, bu tamir olsun. Bize mermi lazım aslında.
Squad üç mühimmat boşaltsana kanka reperi sana zahmet.
Altı. Ben senin o aracın oraya geliyorum.
Admin konuşuyor bu.
Destek ol ben sana.
Mühimmatım yoktu ya.
Tamam.
iki yüz de girdim yüz yirmi.
Ha gördüm. Aman koydum, sabotum olsaydı var ya.
Sektirdik.
Kafasını çıkartmıyor.
Manga beş orada radyo düşmüş kanka, sen niye orada bekliyorsun ki hala?
El bombası mı atıyor, ne atıyor?
Burada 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 burada. Bravo bravo.
Nerede?
Bravo, göremiyorum şu an, bir dakika.
Abi mikrofonun yoksa niye eserlik yapıyorsun?
Geri, geri gitmen lazım biraz. Geri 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 geri.
Öldü mü?
Öldü. Arkamızda. Lan lavuğa vuramıyorum ya.
Sektirdik.
Bekle, dur, olduğun yere dursana.
Haklıyız biz ya.
Olduğun yerde dur.
on tane mermi sektirdik.
üç.
Burada piyade var, burada radyo var. Burada radyo kazıyorlar.
Kurtarması lazım.
Bravo. Hemen solun.
Sağımızda da çok piyade var, bir dakika.
Hocam burası güzel değil mi ya?
Uygun uygun.
Bak herif tam zamanlamaya bak ya. Dur yerinde dursana. Tam ben sola baktığımda o da kafasını çıkartıyor.
Tam kepi çekim orada. Durduk en azından da kazanıyoruz.
El bombası atıyor lavuk. Kanka tam o üstündeki binada aynen.
Aldık ya. Sıkıntı yok. Adam araçla gelmiş.
Buraya radyo evin içinde miydi, yukarıda mıydı?
Meydanek mermi için devam mı?
Devam devam patlayana kadar. Yapacak bir şey yok.
Radyo.
Zaten oğlum kanka.
Helikopter varsa tankın oraya mermi getirsin.
Görüşte helikopter.
Aynen yok. Tamam.
Oo.
A C'yi patlattım, oyun bitti.
Kazandı kazandı zaten. El...
Kimse de token vermiyor ya.
Harbi iş yapmışız burada.
Token dağıtın birbirimize.
Daha hiç patlamadı.
Allah Allah ya.
Hocam
Hadi.
Sıfır gibi.
dinle dinle.
Gördüm, lojlerini gördüm.
Şurada.
Bir de hub'ını da gördüm. Bekle.
Tamam.
Lojiyi bir parçalı tesirle vuralım. Parça tesirle.
Şu favun içine girek de mermi bırakak.
İlerlesene biraz, hub'ı görmemişim. O binanın içinde zannettim loji varken.
Arkandan atıyor, arkandan atıyor, dur.
Önüne geçtim.
Öldürdüm o sana atanı.
Okey.
O gördüm.
Tek ata patlarız. Hem paletiz hem engeliz şu an tahmin ediyorum.
Tamamdır. Bravo'da piyade var. O evin içinde.
Bizim piyade olabilir squad beş.
Yo, bu başkası.
Ha, okey. Tamam.
Ufak bir Sisleyeceğim ya.
Az kaldı.
Vuramıyorum ha, şey arka inmiyor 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 inmiyor. Aha. Lan reload şey bir reload'dayım reload'dayım reload. Aa bayağı hasarlı ha. Aa gördün mü, bayağı hasarlı.
Northeast piyade north'a koşuyor. Oy çok iyi.
Vururum kafasına.
Büyük ihtimalle evet.
Varsa bombanı sağın içine atın eğer bizim adam yoksa.
Bizim mortarda uçak savar ölmüş Esel, ben oraya oynuyorum.
Bu Esel sorsana bu mortar bizden miymiş? Kessin şu mortarı.
Ee, kesti şu an ya, öldü zaten.
Kafamıza da haritaya da bakmıyor amına kodumuz.
Adam kırmızı sizin orada büyük ihtimalle.
Tam içeriye gitti bomba amına.
Kırmızı sizin orada ben varım. Dikkat edin bakmayın, vurmayın.
Evet evet onun senin üstünde hemen az önce gördüm.
İçeride adam abi.
Esel senin olduğun yerde olabilir onların şeyi hub'ı.
Burada burada hub'ları benim üstümde.
İçeride şey V S S'i var.
Düşman hub'ın içindeyim. Düşman hub'ın Tamam.
Kaldıracağım dakika.
Ben de sırayla kaldırıyorum birilerine.
Hapmış hapmış okey.
Ee, Esel buradaki araç lazım mı bize? Lazım değilse ben alabilir miyim tankın arkasından oynamayı?
Ceset torbası
vallahi. Salak gibi geldi.
Eyvallah.
Neyse ele geçirdik.
Beni vurdum da şimdi beni vuracaklar. Belki bandaj basarsam ölmem belki.
Bismillah.
Koşuyor önümüze.
Mermi de yok abi, şaka gibi ya. Hiçbir şey kalmadı.
Se senin binaya gelenleri indiriyoruz şu anda. İki tanesinde, bir tane daha senin binanda var. Bana bakıyor şu anda. Beni düşürdü.
Çıkın ben de.
Vurdum.
Tam öldü adam.
Yedim seni. Ananı kim? Şuradan şöyle. Anan. Reis bir daha göstersen Allah için. Allah kahretsin.